Hocam daimi zikre ulaşmadan ölürsek ne olur, neler kaybederiz? Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Daimi zikir deyince doğru anlamak gerekiyor. Tasavvufta, velilerin ya da söylediklerinde her neyi söylerse söylesin, orada bir ayeti söylüyor. Evet, ayeti okumadan söylüyor ama söyledikleri bir ayettir. Daimi zikir, daimi olarak Allah'ı unutmamak demektir. Hatırlamak demektir. Allah'ın hesabını yapmak demektir. Daimi zikir bu. Yoksa böyle sürekli Allah Allah demek değildir. Evet, hayatı yaşarken Allah'ı unutmamaktır. Onun için ayet-i kerimede Allah'ın buyurduğu gibi ister tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun. Yani ister bir kişi olun, iki kişi, ister üç, ister beş, daha az, daha fazla, Allah sizinle beraberdir dedi. Mesele bu ayete iman edip, bu ayetin gönlümüze inmesidir. Allah'ın huzurunda nerede olursak olalım, tek başımıza ya da başkalarıyla beraber olalım, Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmayalım. Bu ayet tecelli ettiğinde, biz iman ettiğimizde, bu ayet gönlümüze tecelli ettiğinde, indiğinde Rabbimizi unutmayız. Daimi zikir budur. Rabbimizin hesabını yaparız. Konuşurken, düşünürken, bir şey yaparken onun hesabını yaparız. Ama bir beşer olarak bu melek oluruz manasına gelmez. Yanlış yine yaparız. Beşer bu. Gene düşeriz, kalkarız ama Rabbimizi unutmayız. Bu daimi zikirdir. Bu ayet tecelli etmiştir. Buna beraber başka ayetler tecelli ediyor. O size şah damarınızdan daha yakındır. Evet, Rabbinin yakınlığını evet, bu şekilde tadıyorsun. İnsanı çepeçevre ihata etmiştir. Onu tadıyorsun. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır. Evet, bu ayeti tadarsın. Bu daimi zikirdir. Daimi zikir demek bu demektir. Ama bunun olabilmesi için önce kulun bir çaba gayret sarf edip dua etmiş olması gerekir. Fiili dua. Nasıl yapıyor bunu? Evet, Allah Allah diyerek, La ilahe illallah diyerek, Allahu Ekber diyerek, her anda Allah'ın huzurunda olduğunu düşünerek, tefekkür ederek, Rabbine secde ederek, ruku ederek, dua ederek, sohbetini Rabbi ile yaparak unutmamaya çalışır. Önce biraz yapar, unutur, biraz daha arttırır, biraz daha unutur. Böyle yavaş yavaş o çoğalır. Bu onun fiili duasıdır. Allah da evet, bir an gelir, ona bunu verir. Yani o ayetler onun gönlüne iner, imana dönüşür, ahlaka dönüşür. Evet, artık o öyledir. İstese de unutamaz. Böyle olmazsa neyi kaybeder? Böyle olmazsa Rabbini unuttuğu her anda gaflete düşmüştür. Gafillerden olmuştur.
Onu unutup konuştuğu her anda, bir iş yaptığı anda yanlış yapmıştır. Rabbinin hesabını yapmamıştır. O hayatı boşa geçmiştir. Allah kendisi için yapılmayan, rızası gözetilmeden yapılmayan hiçbir işi kabul etmez çünkü. Evet, Rabbimizi kaybederiz. Rızasını kaybederiz. Ebedi hayatımızı kaybederiz. Evet.